Bugünkü durağımız Afyonkarahisar Kasaplar Çarşısı'nda bulunan 119 yıllık Kanaat Pide Fırını oldu. Ermenilerden kalan bu fırın misafir pidesi adını verdikleri Afyon pidesini en iyi yapan firmalardan bir tanesidir. Fırının olduğu sokaktaki Yıldız kasabından kıymanızı alıp Ömer Usta'ya verirseniz size gofret gibi çıtır çıtır bir pide yapar. İsterseniz kıyma almadan da gidebilirsiniz. Ömer Usta kendi hazırladığı harçlar ile size mükemmel pideler hazırlayabilir. Salaş bir mekan, tam bir tarih kokuyor. Çok eski bir fırın. Mutlaka denemelisiniz. Zaten denediğinizde bana teşekkür edeceksiniz. Ömer Usta Afyon'daki çoğu bilindik lokantaların etlerini de pişiriyor. Gece koydukları kazanları sabah lokantalara teslim ediyorlar. Eğer pide yemek istiyorsanız Kanaat Pide Fırını'nı denemenizi tavsiye ediyorum. Benim puanım 10 üzerinden 10. Gerçekten samimi sohbetleri, pidesinin içindeki su miktarı, yağın akması çok iyiydi. Her şeyi oranda ayarlamış yani. Adres ve iletişim bilgileri açıklamada.